Arabanın arkasına Kemal abim sağ olsun yazdırmış diyorlar.
<laughs>
Bilmiyorlar ki o yorumdakiler bak, yorumlardaki yüzde ellisinden fazlası o yorumların Jrokez'un lafları ya. Hani orayı da çözememişler yani.
Kanka sıkıntı orada başlıyor zaten.
Millet böyle neye girmiş biliyor musun? Ulan bir laf sokayım da bir bozulsun üzülsün falan diye düşün. Bu piç hiçbir hani hiç umurunda değil ki bunun da, anladın mı? Günün sonunda keyfine bakıyor adam yani.
Evet. Şu an bir pro yaktım.
beş yüz bin hayırlı uğurlu olsun kardeşim bu arada.
Eyvallah Kemal abi, inşallah biraz daha yalarım da bir bir milyona çıkarım inşallah.
Kendi...
Torbamı yollamamışlar ya.
Ya bu da var ya, bu da enteresan bir algı. Sanki yani zorlasam böyle herkes zorlamışız da beş yüz bin olmuşlar zor. Adam kendi emekleriyle, kendi yayın tarzıyla, kendi şeyiyle. Ben senin kaç yayında kaç saat bulunmuşumdur lan? Kendi yayın içinde.
Kanka ne bileyim, onu mu hesapladım ama?
Hesapla söyle lan çabuk. Sinir oldum bak şu an.
Ama vardır oğlum bayağı. Vardır geldin yayın bayağı yani.
Ne vardır da bu yani Ali'nin de yani gidiyorum. Niye bundan bir bok olmuyor? <laughs>
<laughs>
Bu ağırdı.
Gerizekalı, benim altı K ortalamam var.
Zorba Kemal.
Benim
Doğru lan, bir de öyle Ali'nin de altı K.
altı K ortalamam var. Ne anlatıyorsun amına koyayım?
altı K. Fuat, Fuat'tan niye olmuyor?
Benim yayına gelmedin çünkü amına koyayım, o yüzden.
Aga be. Kaç Fuat senin kaç ortalaman?
Ama yani beş yüz.
İyice burayı da aile şirketine çevirdiniz koca Twitch'e, Amazon'u.
Amına koyduklarım bütün akrabalarına tik aldırdı.
<laughs> Bir de bizi kuzen zannediyorlar ya. Cem senin?
<laughs> Değil miydik lan?
Ne benim? Ne istiyorsun benden?
Senin nasıl gidiyor Twitch?
Benim iyi ya, güzel, ben seviniyorum. Ne oldu?
Paralar yatıyor mu bacık?
On beşini bekliyoruz.
Cem'in ama Cem'de hiç ha vallahi diyorum, Cem'deki tamamen kendi şeyidir yani, ayrı.
Bana ama bana daha bir para yatmadı Twitch'ten. Ben onu bir anlamadım.
Amına koydum, yayın açmıyor çünkü yayın.
Sen daha yayın açmıyorsun oğlum. Kaç tane? altı tane yayınım var, altı K ortalamam var. Bir aç bakalım otuz kırk tane yayın. Bir ya bir ayda bir yetmiş seksen saatini görelim bir ya. Bu, bu arada şunu da söyleyeyim, Alper Biçen de olmasa hiçbirimiz de olmazdık ha.
Doğru.
Alper Biçen olmasa hiçbirimiz olmazdık.
Doğru.
Beni sizler yarattınız.
Vallahi diyorum bak.
Selamünaleyküm.
Bu adam da bize yayıncılığı öğreten ilk yayıncılardan kendisi, bilmeyen varsa Twitch'teki.
Daha biz portakalda vitaminken Alper Biçen vardı.
<laughs> Aynen aynen.
Türkiye'ye de Türkiye'ye de iki K üreten yalnız ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ne isteyeceğiz acaba Alper'den, ben bakalım.
Bir dakika. Bütün bir, bir- aynen bütün oklar bana döndü. Ben dinliyorum şu an sessizce.
Bu boşa bir paspas.
Kardeşim helikopter pat pat.
Papa.
Boşa paspas olmaz, anladın mı? Twitch'in son kalesi Alper Biçen.
Aynen öyle.
Ha buldum anahtar.
Abi.
Cyber. Kiler nerede kiler?
Gel benimle.
Abi.
Salak bak.
Abi. Abi.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim, evin krokisini ben çizdim.
Orospu yuvarlak niye çeviriyorsun o zaman gel benle değil.
İblis mi ben kaçar, iblis mi ben kaçar.
Bihter. Bunu inanarak mı söylüyorsun?
Yakmayın, yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa!
Yanıyorsun Fuat abi.
Dursana oğlum dur.
Lan kim?
Ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa!
Yanıyorsun Fuat abi.
Dursana oğlum dur.
Nerede oğlum? Harun kimin ekipten Harun?
Pelin.
Pe Pelin mi? Arada bir anlaşalım yayın mayın açmaya erindiğimde Harun.
Paralel evren.
Harun arada harbiden bu işi yapsak mı seninle bak. <laughs> Dublör diyor.
Smurf.
Yakmayın.
Tamam, ay yukarıdan geliyor, kaç kaç kaç. Aa!
Yanıyorsun Fuat abi.
A F K sürüm.
Dursana oğlum dur.
Bu kadar korktuğuna göre çekindiğin çok şey var.
İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta bilen kaybediyor.
Ya Cyber efsane bir çar amına koyayım ya.
Kanka, kanka karı geldi karı. Şunu al, U V tutun, U V tutun şuna. Oğlum sırtından. Ben bir tane.
Kendini bilmez Kemal Şen. Bu kadar çocuk burada günahını almaya utanmıyor musun?
Ebo, Ebo kimin ekipte lan?
<laughs> Bu ortam orospusu.
Kafasına göre takılıyor.
Ebo'yu ben Eray'da görüyorum, sen de görüyorum Ebo'yu.
giriyor. Oğlum Ebo müthiş çar kanka.
Ebo da enteresan bir çar.
Ebo ya.
Son zamanlarda Ananı avradını be.
Ebo var ya.
Ya amına koyayım seni de.
Burada günah
Tamam, sıkıntı yok.
Almaya utanmıyor musun? Şu haline bak.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk.
Biri arkada bayılmış lan.
Oğlum Harun'u çok sevdim ben.
Harun ne oluyor?
Harun'un giyim tarzı uyuşuyor ha. Güzel güzel giyinmiş bak. Baksana giyime.
Deli mi? Burada ne iş var? Burada gelmiyordu buraya. Buraya gelmiyordu bunlar.
Demek ki aşağıda bir şeyler yapmış.
Bismillah.
Kemal ya Kemal sen mi korkacaksın? Yürü am önden.
Hayır, hayır, beni alma. Beni alma.
Ya Cem senin korkuşun çok enteresan oğlum.
Kulaklığı çıkarıyor ya direkt.
Oğlum çok fena korkuyor Cem.
Kulaklığı çıkarmıyorum. Kendi fırlıyor. Ben orada tutacağım diyorum. Bacanak bende göt korkusu çok fazla ya. Ben çok
böyle ama e, mesela arkadan kedi atlıyor, kapı kapanıyor, birden zıplıyor böyle. Çok sen, korku şeyi var böyle yani. Daha sensin düşük gibi.
Ödlük ödleklik var bende ya.
Ödlek yani.
Diğer ödleklik var valla.
R P diyorlar. R P mi lan onlar?
Aman abi aklım gitmiş. Tipime bak amına koydum. Bunu yapıyor. Onu yapabiliyorsa bu en iyisi bir ara. Gerçi doğru. Arada
Pıçına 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 pıçına
Bana yapabiliyorsa.
Pıçına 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 pıçına.
Böyle bir oyun bu. Oğlum oyunu daha açtım tıkladım gibi.
Çık bu evden.
Ya oğlum.
İnsan yaratık senden korktum, çık.
Kul abla.
Korkudan havladım az önce. Korkudan havladım ne?
Ay çok korktum.
Kadın ne oluyor? Ne oluyor? Baba dua okusana, bir şeyler söylesene, kalkın bir şeyler yapak ya.
Dur dur. Yardım et, yardım et, yardım et. Bana yardım et. Ben yayındayım, yayındayım.
Yayındayım, yardım et ne amına koyayım.
Hanımefendi! Hanımefendi!
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Ne oluyor? Ben bok yedim.
Neden Behlül'le evlenmemi istemiyorsunuz?
Aa, bir çok kötü şeyler oluyor.
Neden istemiyorsunuz? Cevap verin. Vedalaşma zamanı geldi.
Nefesi ensem.
Sen benim ızdırabım oldun.
Tamam. Tamam öldü öldü.
Kuş kuş kuş. En arkada ben varım. Durun. Bir iki adım ne olur durun. Bir de bir adım durun. Yukarı çıkayım sonra devam geliyor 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 geliyor. Kayboldum.
Allah kahretsin. Arkamdaymış.
Abi.
Yani bana bu oyunu oynatmanızın imkanı yok.
Ya bak mesela ne?
Yansımamı gördüm. O arada camın aradan bak kendimi gördüm. Aklım gitti. A**ayım ya.
Mehmet. Hasta.
Şu koridorda neler olacak biliyor musun şu an?
Allah belanı versin.
O nasıl korkuş?
Buraya gerekli şoplar yapılsın seri. Gerekli şopların tümü.
Şimdi, Şimdi bir Taner geliyor ağzına bekleyeceğim. Şimdi bir Taner gelsin de bir rahatla bir kendine gel.
Oğlum yemin ediyorum bak realde de böyle bu çocuk ya. Ya bir yerde böyle dolaşırken bile anlık böyle bir şey yapıyor, anladın mı bir şeyde. O harbiden sensi yüksek bu adamın. Harbiden diyorum.
Kusuyorum lan. Ne olur niye akıllarına sokuyorsun ya? Tipe bak amına koydum sıfatımı sikeyim. Bu ne artık?
Senin şeye özel edit yapsınlar bir de. Kedinin her durduk yere atladığı var ya üstüne. Boşu boşuna atladığı anlar böyle. Hepsini klip alıp derlesenize bir. İnanılmaz gülüyorum amına koyayım. Durduk yere ya hiçbir şey yok yani. Kedi <laughs> kedi ayrı makara harbiden. <laughs> Kedi ayrı içerik çıkarıyor, anladın mı?
Bir de yayın açıyor mu lan?
Bayılıyor bana, bayılıyor ya. Bana bayılıyor ya. Aşık bana aşık.
Nerede Medik var mı Medik?
Selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Beni yakalayacak. Nereye seni kaldırıyorum aptallar?
Elektrikler oldu.
Belki bir şey yaparsam beni yakalamaz. Dur bakayım.
Benim arkada. Benim arkada.
Beni alın, beni alın, beni alın, beni atla. Peşimde, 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 peşimde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes dağılmış ya sonuna doğru.
Oğlum iblis çok korkunçtu ya.
Biraz bozuk Şu an.
Fare buldum.
Oğlum şeyi merak ettim lan. Le, e, LeBron yok, kimin de o? Kobe'nin bir sahnesi vardı ya.
Alper, Alper ne?
Kobe'nin bir sahnesi vardı, böyle topu yüzüne yapıyordu, hiç böyle gram şey yapmıyor.
Ha, Tepki bile vermiyor.
Tepki bile vermiyor. Mesela öyle jump scare'den hiç korkmayan insan var mıdır lan? Yani <laughs> Sen Allah belanı.
LeBron mu dedi o?
Hoş geldin kanka.
Kanka böyle Kobe'nin bir sahnesi vardı ya Alper. O, o var mı? Onu ne yazsam çıkar?
Yaz. Kobe Matt Barnes throw ball yaz. Kobe Matt Barnes yazsan da çıkar. Ben uyuyorum, benlik bir şey yoksa.
<laughs> Kobe Bold Face mi yazayım?
Aynen, Matt Barnes yazarsan da çıkar.
Bak şunun gibi diyorum. Mesela hani jump scare de böyle bir şey. Bak sıfır bak. Ben burada yapardım hani şöyle falan yapardım burada bak. Oğlum şekle bak lan.
Bir iki takla atardım geriye.
Büyük şekil yani, anladın mı? Mesela öyle hiç korkmayan var mıdır acaba?
Ben korkmam mesela.
böyle- Sen bir özele bak attırma.
Ya siktir git, şurada ruhunu bırakıyordun az da.
Ben korkmam ya muhtemelen.
<laughs> Bunu açamam Fuat. Chat'e at direkt.
Tutarım.
Chat'e at.
Çite hadi.
Oyna amına koyayım Vic Reigns ya. Böyle anlık çıkıyor bak.
Ya niye sövdün adama, niye sövdün amına
Amına siktiğimin yani var ya. Fuat sokarım be lan.
Ben yapmadım ya, Allah Allah, bana attılar. <laughs> Gelen giden bana sövüyor, sikeceğim en son.
Nerede lan, ne attın?
Al bir daha attım. Al.
Oo Cem al al al.
Onu bir yerde gören raporların. Şerefsizim raporların.
Gidin. Ailenizi kurtarın. Hadi bakalım. Hadi lan. Hadi kim daha iyi?
Benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Ben bile hakkı bir şeyler yapın. Hadi lan. Medkit ver, medkit ver.
Yat yat.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Oldu.
Oğlum ne oldu bana?
Elektrik mi verdi?
Elektrik verdi bana ya.
Lan ne gelmiyor be?
Ya sus.
Git, git. Yerimizi belli edeceğim Bilal.
Delirdi delirdi ama. Kaç direkt kaç gel. Gel direkt.
Tam yeni bir korku oyunu çıkınca beraber oynayalım Kemal.
Kalbim sıkışmış amınıza koyayım. Kalbim sıkışmış ya.
Me sat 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 sat. Bodrum gel, Bodrum gel, Bodrum gel, Bodrum gel.
Buyurun buyurun buyurun. Bu Lighthead'de de makara oluyor. Yemin ediyorum şu her korku oyunu update'inde şeyinde belasını vermesin ya.
Bir iblis oyna da göreyim seni.
Kemal.
Ben oynamam.
Konuşamadım.
Boğuluyor mu lan?
<laughs> Ne oldu lan?
Konuşamadım ananı avradını. Şey oynayacak mı lan Resident Evil?
Oy. A, şeyli çıkıyor mu ki? Alt yazılı.
Yo, alt yazısız çıkıyor.
Alt yazısını bekleriz, öyle oynarız onun.
altı ay sonra oynayacağım.
Ne geliyor lan? Dur pıt pıt etmesin hele.
Her an dönebilir kervan.
Sonra izleyeceğim bunu ya.
Bugün var mı lan oyun planın?
Bugün bir P C Building Simulator yapacağım.
<laughs> Hadi ben kaçtım. İyi geceler, görüşürüz.
Niye lan? on numara biliyorum oğlum ben P C'yi. Pezevenkler. Her şeyin şu... Lan ne gülüyorsunuz oğlum? Allah Allah.
Göreceğim.
<laughs> Ama ama bak ama nasıl? Bak şimdi.
Nasıl?
Sonu benim P C gibi olacak.
Bak kesin benim content gitti, anasını sikeyim. Papiçilo mu açacaksın lan?
İnternet kafe müziklerim nerede benim?
Hayır ya, hayır ya.
Kemal.
Dur bu değil.
Şu playlist'e gir bakayım saracak mı?
Bir de, bir de hep şöyle olurdu ya Jrokez. Bak bak. Bu şarkı arkada açık. Kafe sahibi de bizim Tolga'ydı. Tolga. Tolg Life var ya. Mahalledeki kafeyi de Tolga işletiyordu. Kapıda şöyle beklerdi bizi abi. Okul öğle aralarında.
Şeyi hatırlıyorum peki, tişörtün böyle koltuk altı terli, bir de şort kapri böyle küçük.
<laughs> Aynen aynen. Bir de, bir de elde sürekli sigara böyle boşken de sıkılıyor.
Elde sigara, altta da şey var. Ee, neydi onun adı? Kundura amına koyayım.
Dur başta bir çözeyim de Dayko bir dakika. Bunu herhalde bir de Türkçe yaptım ha ben.